Ramazan ayının bereketi ve manevi atmosferi deprem bölgelerinde düzenlenen Ramazan panayırlarıyla taçlanıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından Hatay İskenderun, Malatya, Kahramanmaraş ve Adıyaman'da kurulan panayırlar, özellikle çocuklar ve aileler için moral kaynağı olurken geleneksel Ramazan kültürünü yaşatıyor. Şehirde büyük ilgi gören etkinlikler Ramazan ayının ruhuna uygun olarak paylaşma, dayanışma ve eğlenceyi bir araya getiriyor.
Altı, yedi, ya Allah'ına.
Dülkadiroğlu ilçesi Namık Kemal Mahallesi'nde kurulan panayır alanı her yaştan insan için keyifli bir ortam sunuyor. Deprem bölgesindeki vatandaşlar için moral kaynağı olan Ramazan panayırları Ramazan ayı boyunca devam edecek.
Hoş geldiniz Kahramanmaraş'a. Ben Seher Kılıç, radyocuyum. Aynı zamanda bu etkinlikte Ramazan çadırında ve Ramazan panayırında bir ay boyunca burada olacağım Kahramanmaraş'ta. Buradaki insanların e, o gözlerindeki, özellikle çocukların umudunu, o coşkusunu görünce bütün yorgunluğumuz gidiyor. Biz iftardan sonra burada etkinliklerimizde Karagöz, Hacivat, e, aynı zamanda meddahlar oluyor, söyleşiler oluyor. Ee, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın himayesinde ve Sayın Bakanımız Murat Kurum'un destekleriyle, katkılarıyla biz burada, onlar sayesinde buradayız. Kahramanmaraş'ı çok sevdim. İnsanları e, her şeyden önce çok yakın. Hele o deprem zamanı yaşananlar o yüreklerinde hepimiz, sizin de biliyorum ki aynı duyguları yaşadık. Ee, o konulara girdiğimiz zaman gözleri sulanıyor, hepimizin sulanıyor. Ama bir nebze de olsa Ramazan etkinlikleri onlara biraz moral oluyor. Çocuklara özellikle sesler geliyor içeriden. Bir ay boyunca burada oluyoruz. Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızdan e, Namık Kemal Mahallemize e, hem iftar çadırı emlak konutunda katkılarıyla hem de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel Başkanımızın da e, emekleriyle Namık Kemal Mahallemize hem bir e, beş yüz kişilik iftar çadırı kuruldu. Hem de çocuklarımıza yedi yüz sekiz yüz metre kadar, metrekare kadar bir e, büyük bir oyun alanı e, kuruldu, yapıldı. E, bundan dolayı Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza teşekkür ederiz.
Ee, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel'e de ayrıca teşekkür ederiz. Allah devletimize zeval vermesin. Çok güzel etkinliklerimiz var burada. Şu anda Talha Bora Öge'nin programı var. Çocuklar için e, depremden sonra hele de özellikle de Namık Kemal mahallemizde bu etkinliğin yapılması bizi çok memnun etti. E, bundan dolayı da e, ayrıca sevinçliyiz tabii ki. Çünkü e, ilk defa mahallemize böyle e, etkinlikler geliyor. E, çocuklarımız burada güzel streslerini atıyorlar, oynuyorlar. E, içeride yirmi yedi gün boyunca, yani oruç bitene kadar, bayrama kadar bu etkinliklerimiz devam edecek.
Çok mutluyuz. Çevre Bakanlığı'na çok teşekkür ederiz. Allah hep Allah onlardan razı olsun.
Oyun oynuyorum. Çok güzel burası. Devlete teşekkür ediyoruz.
Mahallemize ilk kez böyle bir oyun çadırı geliyor.